Sayın Kış, buyurun lütfen.
Sayın Başkan, Sayın Bakan, değerli bürokratlar, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Türkiye'nin en önemli ticaret ve liman şehirlerinden biri olan Mersin'in ulaştırma ve altyapı yatırımlarında nasıl ihmal edildiğini, tamamlanamayan projelerin hem kentimize hem de ülkemize verdiği zararları size burada saatlerce anlatabilirim. Ekonomik ve stratejik potansiyeli ortada olan Mersin'in yıllardır göz ardı edilmesi AKP iktidarının muhalefeti nasıl cezalandırdığının en somut göstergesidir. Sayın Bakan, Mersin'in kanayan yarası haline gelen, halk arasında çile yolu olarak adlandırılan Çeşmeli Taşucu Otoyol projesi için Temmuz ayında Mersin'e geldiniz, yerinde inceleme yaptınız. 42 kilometre olan bu çile yolunu 2027 yılında bitireceğinizi söylediniz. Ya 42 kilometrelik yolu 10 yılda ancak AKP iktidarı bitirebilirdi. Sizi tebrik ediyorum. Yoğun trafiği olan ve transit geçişte kullanılan 2024 yılında günlük 109.732 taşıtın geçtiği, ne yazık ki ölümlü ve yaralanmalı kazaların bitmek tükenmek bilmediği D400 karayolu can almaya devam ediyor. Sözleşmesi tasfiye edilmiş ve 6 yılda bitirilemeyen bu iş tekrardan ihale edilmemiştir. D400 karayolunda kaybedeceğimiz her canın sorumlusu AKP iktidarıdır. Mersin Türkiye'nin en çok vergi veren illeri arasında ilk 6'da, ülke ekonomisine katkı payında ise ilk 10'da yer almasına rağmen 286 kilometrelik hızlı tren projesinin 10 yılda bitirilememesi de AKP'nin Mersin'i nasıl cezalandırdığını anlatmaktadır. Mesela Çin 1318 kilometrelik hattı 3 yılda, Rusya 679 kilometrelik hattı 7 yılda tamamladı. Sayın Bakan, 286 kilometrelik hattın 10 yılda tamamlanamamasını nasıl açıklayacaksınız? Sayın Bakan, Cumhurbaşkanlığı yatırım programlarında yer alan, imar planlarına işlenen Mersin Ana Konteyner Limanı için Ömer Çelik yaptığı açıklamada Doğu Akdeniz Ana Konteyner Limanı olarak bahsetmiş ve Adana'ya alındığını söylemişti. Komisyon Başkanı Adil Karaismailoğlu'na sorduğumda Doğu Akdeniz Ana Konteyner Limanı'nın Mersin'de olacağını ve planlara da bu şekilde işleneceğini belirtmişti. Tutanakları da mevcuttur bende. Bu konu tam bir muammadır ve Mersin halkı adına sizden net bir açıklama bekliyoruz. Gelelim Akdeniz Sahil Yolu projesine. Bu projeye 2003 yılında başladınız. AKP ile yaşıt. Mersin ile Antalya arasını 4 saatin altına düşürecek olan bu proje tam 25 yıldır tamamlanmayı beklemektedir. Defalarca sorduk, bu proje ne zaman bitirilecek diye buradan bir kez daha soruyorum Sayın Bakan.
Yapımı karayolların sorumluluğunda olan Mersin Gözne yolu üzerinde bulunan Akbelen Katlı Kavşağı'nın ihalesi 2017 yılında yapılmış, hedeflenen ve açıklanan tarihlerde de tamamlanamamıştır. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer ve bütün dinamikler defalarca gündeme getirmiş, çözümü için de tüm partilere çağrı yapmışlardır. Mersin Büyükşehir Belediye'miz kentteki olağan trafiği daha akıcı ve konforlu hale getirmek için benzer yapıları ortalama 85 gün gibi kısa bir sürede tamamlarken karayollarının uhdesinde bulunan kavşağa 8 yıldır tek bir çivi bile çakılmamıştır. Mersin trafiği için hayati önem taşıyan Akbelen Katlı Kavşağı'nı ne zaman yapacaksınız? Mersin'de uygulanan ilçeler arası geçişte otoyol ücreti alınması vatandaşlarımızı mağdur etmektedir. Özellikle Tarsus'a günlük gidip gelmek zorunda kalan yurttaşlarımız her seferinde ücret ödemeye mecbur bırakılmaktadırlar. Tarsus OSB'de binlerce kişinin çalıştığı düşünülürse ulaşımda yeterli giriş çıkış noktasının sağlanmadığı ve mevcut bağlantı yollarının da yetersizliği sorun oluşturmaktadır. Otoyol Tarsus OSB D400 bağlantısını gerçekleştirecek projeyi ne zaman hayata geçireceksiniz? Sunumunuzda 150 yat kapasiteli Aydıncık Yat Limanı'nın altyapı çalışmalarını 2025 yılında tamamlayacağınızı söylediniz. Sayın Bakan, Yat Limanı projesi deniz canlılarına zarar verdiği gibi turizmi de olumsuz yönde etkileyecektir. Mersin halkının tüm itirazlarına rağmen yasalara aykırı bir şekilde ve ÇED raporu olmaksızın hayata geçireceğiniz bu projeyi Mersin halkı olarak asla kabul etmiyoruz. 13 yılda tamamlanmayan ve tam 9 bakan eskiterek tarihe geçen Çukurova Havalimanı'nı açmak nihayet size kısmet oldu Sayın Bakan. Ancak bu büyük başarınızın üzerinden daha birkaç ay geçmişken yapısal sorunların yanı sıra bir başka komediyle de karşı karşıyayız.
Teşekkür ediyorum Sayın Kış.
Sayın Bakan, havaalanlarında yapılan anonslarda hala Adana ismi denilmesi ve uçak içi destinasyonlarda 44 il ve 3 ilçe varken Mersin'in adı neden yok? Çukurova Havalimanı adeta kimliksiz bir proje haline getirilmiştir. Sayın Bakan, Mersin'i siz yok saydıkça Mersin her geçen gün güçlenerek yoluna devam edecektir. Teşekkür ediyorum.